Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Dokan ve Survival Games'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün tekrardan M C S G serverındayız ve Solo Survival Games oynuyoruz. Holiday Resort iki map'indeyiz. Şahsen ilk defa oynayacağım Holiday Resort iki map'ini. Yok abi. Koskoca yerde kılıç yok. İnanılmaz. Aa, aşağıda bir şey var. <laughs> Aşağıda bir şey var. Bir dakika, şu an çok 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 şey oldum şu anda. Yani map'e çok böyle uzağım. Hiçbir şey bilmiyorum. Mal gibi kaldım ortada. Şurada bir chest gördüm, ona koşacağım. Evet, süper. Tamam, güzel. Ee, en azından bir tahta kılıcımız oldu. Hiç yoktan iyidir. Hemen bir envanter düzeni çekelim. Şunları koy. Şunu at. Şunu şöyle al. Güzel. Bakalım, burada bence bir chest daha vardır diye düşünüyorum. Aslında ben bu map'i galiba bir videoda görmüştüm ya. Hatırladım. Bir dakika, şu adamı alacağım, dur. Oha! Abi yuh ama ya. Lan yeter lan, yeter ya. Yemin ederim yeter ama ya. Abi M C S G istiyorsunuz, çekiyoruz böyle <laughs> çıkıyor sonra, yeter ama ya. Videoyu bok ediyorlar. Çok özür dilerim, küfür ettim ama yeter artık ya. Sen bas. Ah, görüyor musun nasıl basıyor makroyu? Bas. Şerefsizler ya. Gebersin ya. Adam nasıl basıyor görüyorsunuz. Adam, adam bak. Böyle yani anlatamayacağım. Siz anlamışsınızdır zaten. Kılıcını gördünüz adamın orada. Nasıl basıyor makroyu? Adam koşarken hadi jitter yapıyorum diyecek şimdi. Adam, adamı alsam karşıma jitter yapıyorum diyecek. Abi koşarken niye jitter yapıyorsun bana? Bir kere o el yorulur. Koşarken o el yorulur. Sen jitter yapamazsın. Sen beni kovalarken jitter yapamazsın. Adam basıyor makroyu, kovalıyor. Sadece yönlendiriyor adamını. Adamı sadece W A S D'den yönlendiriyor. Kendisi makroya basıyor. Oh güzel, proyum sonra diyor. İşte mallık yaptık. Al işte abi. Ha, bravo, yemin ederim bunu videonun başına koyacağım. Yeter ama artık ya. Abi sinirleniyorum artık, yeter ya, yeter. Yeter, yemin ederim M C S G çek diyorsunuz. M C S G çek diyorsunuz. Ama bak görüyorsunuz M C S G'yi. Adam ne yapıyor? Adam makroya abanıyor ya. Nerede? İsmi neydi onun? İsmini de bilmiyorum. Auto disguise oluyor burası ya. Bunu koyacağım abi. Ben bunu normal video olarak koyacağım. Yeter. Makro açıyorlar, hack açıyorlar, bedava hesapları alıyorlar. Adamın banlanma korkusu yok. Hiçbir korkusu yok. Adam açıyor makroyu, açıyor hack'i, sonra ben proyum diyor. Hacksin diyoruz. Nokta bir iki üç yazıyoruz. Sanki, sanki bilemiyoruz abi nokta bir iki üç yazılabildiğini. Abi yeter vallahi artık ben bunaldım ya. Olmaz artık, böyle bir şey olamaz ya. Adam makroya basıyor, arkamdan koşuyor adam benim. Görüyorum arkamdan koşunu. F beş basıyorum. Adamın kolu full vuruyor kılıçla. Ben bir şey demiyorum ya. Abi bırak Allah aşkına ya.